Evinizdeki küçük tüylü arkadaşınız sadece size bakarak bile derin bir sevgi ve bağlılık ifade edebilir. Kediler, genellikle bağımsız ve gizemli olarak görülse de, aslında size olan sevgilerini göstermek için birçok sessiz ve zarif yollar kullanırlar. Eğer kedinizin davranışlarını dikkatlice gözlemlerseniz, onun sizinle olan özel bağını daha iyi anlayabilirsiniz. Bu bağ bazen en basit hareketlerle ortaya çıkar ve bu hareketlerin her biri onun sizden ne kadar hoşlandığını gösterir. Belki fark etmişsindir, kedinizin size yaklaşırken yavaşça başını ovuşturduğu anlar vardır. Bu dokunuşlar rastgele değil, tamamen bilinçli bir şekilde yapılır. Kediniz bu hareketle sizi kendi dünyasına dahil eder ve aynı zamanda size güven duyduğunu gösterir. Başka bir deyişle bu ovuşturma hareketi onun sizi sevdiğini ve kabul ettiğini ifade eder. Ayrıca kedinizin sizi yavaşça süzdüğü ve ardından gözlerini yarı kapattığı anları da hatırlayabilirsiniz. Bu yavaş göz kırpması, kedilerin birbirleriyle veya insanlarla iletişim kurarken kullandıkları özel bir sevgi dilidir. Bu hareket, onun sizi sevdiğini ve sizinle rahat hissettiğini gösterir. Oyun oynamak da kedinizin size olan sevgisini gösterdiği bir başka yoldur. Belki oyun sırasında size küçük oyuncaklar getirir veya çevrenizde zıplar. Bu davranışlar sadece eğlence için değil, aynı zamanda size dikkat çekmek ve sizinle etkileşim kurmak için yapılır. Kedinizin bu tür hareketleri, onun sizinle vakit geçirmek istediğini ve sizi sevdiğini gösterir. Ayrıca kedinizin yanınıza gelip hafifçe mırıldandığını duyduğunuzda, bu ses sadece bir mutluluk ifadesi değildir. Mırıldanma, kedilerin rahatlamış ve mutlu olduğunu gösteren bir işarettir. Eğer kediniz sizi mırıldanarak selamlıyorsa, bu onun sizinle beraberken kendini güvende hissettiğini kanıtlar. Bazen kedinizin sizi uzun süre boyunca izlediğini fark edebilirsiniz. Gözlerini üzerinizden ayırmadan sizi takip etmesi, onun ilgisini çektiğinizi ve sizi önemsiyor olduğunuzu gösterir. Bu bakışlar, kedinizin sizi merak ettiği ve her yaptığınız hareketi takip etmek istediği anlamına gelir. Hatta bazen odadan odaya sizin peşinizden gelir. Çünkü sizin yanında olmak onun için önemli. Bu sessiz eşlik, kedinizin size olan sevgisinin en güzel kanıtlarından biridir. Tabii ki kedinizin bazen yalnız kalmak istediği anlar da olacaktır. Bu durum tamamen normaldir ve onun doğasının bir parçasıdır. Ancak bu anlarda bile kedinizin bir süre sonra tekrar yanınıza geldiğini ve size yaklaştığını göreceksiniz. Bu denge, bağımsızlığı ile sevgisi arasında kedi-insan ilişkisinin en büyüleyici yönlerinden biridir. Bu ilişki, karşılıklı saygı ve anlayış üzerine kuruludur ve her geçen gün daha da güçlenir. Eğer bir sonraki sefere kedinizin size yaslandığını, sizi yavaşça süzdüğünü veya hafifçe mırıldandığını fark ederseniz, bunların hepsinin sevgi dolu işaretler olduğunu unutmayın. Bu küçük jestler, keşfedilmeyi bekleyen gizli hazineler gibidir.
Onlar bize bu sessiz anların ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Ve tam da bu yüzden bir kediyle yaşamak bu kadar zenginleştiricidir. Kedilerin dünyası gizemlerle ve sürprizlerle doludur ve onlar hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek, onlarla olan bağımız da o kadar derinleşir. Her kedinin kendi kişiliği vardır ve sevgisini gösterme yöntemleri farklıdır. Dikkatli olup bu ince işaretleri fark ettiğimizde, bu özel ilişkiyi daha da güçlendirebiliriz. Çünkü sonuçta bu ilişkinin özü, kedilerimizden aldığımız şeylerin yanı sıra onlara geri verdiğimiz şeylerdedir. Eğer kedilerin büyüleyici dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmek ve kedinizle olan bağınızı nasıl güçlendireceğinizi keşfetmek istiyorsanız, devam edin. Bir sonraki bölümde bu harika yaratıkların sırlarını daha da derinlemesine inceleyeceğiz ve daha fazla ilham verici hikaye paylaşacağız. Kedilerin dünyasını daha derinlemesine keşfederken, onların sevgisini gösterme yöntemlerinin ne kadar çeşitli olduğunu bir kez daha fark ederiz. Her kedinin kendine özgü bir kişiliği vardır ve bu kişilik, onun size olan bağlılığını ifade etme şeklini de etkiler. Örneğin, bazı kediler sizinle aktif olarak oynamayı tercih ederken, diğerleri sadece sessizce yanınızda oturup varlığınızı hissetmekle yetinir. Bu farklılıklar aslında onların size olan sevgisinin farklı yüzleridir. Bazen kedinizin üzerinde uyuduğunuz yorganlara veya giydiğiniz kıyafetlere yaslandığını görebilirsiniz. Bu davranış ilk bakışta sadece bir alışkanlık gibi görünebilir. Ancak gerçekte çok daha derin bir anlamı vardır. Kediniz, üzerinizde kalan kokunuzu bu eşyalar üzerinde hissettiği için onlara yönelir. Bu, onun sizinle sürekli bir bağ kurmak istediğini gösterir. Sizin kokunuzu taşıyan bu eşyalar, onun için bir tür güven kaynağıdır. Bu nedenle kedinizin bu tür eşyaları seçmesi, onun sizinle olan özel bağlantısının bir yansımasıdır. Ayrıca kedinizin size küçük hediyeler getirdiğini fark etmiş olabilirsiniz. Belki bir oyuncak fare ya da evde bulduğu başka bir nesne. Bu hareketler sadece eğlenceli oyunlar olarak algılanmamalıdır. Doğada kediler, avladıkları şeyleri yavrularına getirerek onları beslerler. Evde yaşayan kediler ise bu davranışı insanlara karşı sergileyebilir. Eğer kediniz size böyle hediye getiriyorsa, bunu sizi beslemek ve aynı zamanda size olan bağlılığını göstermek için yapar. Bu jest, onun sizi ailesinin bir parçası olarak gördüğü anlamına gelir. Kedinizin sizi selamlama şekilleri de dikkat çekicidir.
Eve geldiğinizde her zaman yüksek sesle miyavlamayabilir veya coşkuyla zıplamayabilir, ancak sessizce yaklaşarak veya uzaktan sizi izleyerek varlığını hissettirebilir. Bu tür selamlamalar onun sizi gördüğü anda içten bir mutluluk duyduğunu gösterir. Hatta bazen ayakkabılarınızı çıkardığınız anda yanınıza gelip yavaşça sürtünmesi bile onun sizi özlediğini ve artık yanınızda olmaktan mutlu olduğunu ifade eder. Kedilerin sevgisini gösterme yöntemlerinden biri de sadece var olmalarıdır. Bazen hiçbir şey yapmadan pencerenin yanında güneşlenirken ya da sessizce uyurken bile onların varlığı bize huzur verir. Bu sessiz anlar aslında en değerli olanlardır. Çünkü bu durumlar sevginin her zaman gürültülü veya belirgin bir şekilde ifade edilmesi gerekmediğini hatırlatır. Sevgi sadece birinin yanında olmakla bile hissedilebilir. Kedinizin bu tür anlarda size verdiği huzur, bu ilişkinin ne kadar özel olduğunu bir kez daha ortaya koyar. Kedinizin sevgisi, hayatımızdaki küçük şeylere değer vermeyi öğretir. Onların ince işaretlerini fark etmek ve bu sessiz anları takdir etmek, hem onlarla olan bağımızı güçlendirir, hem de dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Kediler, bize sabırlı olmanın ve anın tadını çıkarmayı öğrenmenin önemini hatırlatır. Bu nedenle bir kediyle yaşamak sadece onların bize verdiği şeylerle değil, aynı zamanda bizim onlardan öğrendiklerimizle de doludur. Eğer bir sonraki sefere kedinizin size yaslandığını, mırıldandığını veya sadece sessizce yanınızda olduğunu fark ederseniz, bunların hepsinin sevgi dolu işaretler olduğunu unutmayın. Bu anlar, keşfedilmeyi bekleyen küçük hazineler gibidir. Onlar bize bu sessiz anların ne kadar değerli olduğunu hatırlatır ve tam da bu yüzden bir kediyle yaşamak bu kadar büyüleyicidir. Eğer kedilerin büyüleyici dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmek ve kedinizle olan bağınızı nasıl güçlendireceğinizi keşfetmek istiyorsanız, bu kanala abone olarak yeni videolarımızı kaçırmayın. Burada düzenli olarak kedilerle ilgili hikayeler ve ipuçları paylaşıyoruz. Böylece bu özel ilişkiyi daha iyi anlamanıza yardımcı oluyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda kedinizin size olan sevgisini nasıl gösterdiğini paylaşmayı unutmayın. Kediniz kesinlikle bunu takdir edecektir.